Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çemberin içinden çıkmamacı oynayacağız. Ve arkadaşlarımla beraber. Gelin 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 gelin. 4 kişiyiz. Hasan sen de buraya gel.
Alacağım ha. Beni saymıyor. Yeni konuğumuz falan deme ya.
Gel gel buraya dedim. Yalnız.
Böyle olmuyor. Neyse neyse.
Evet, dördümüz beraber olacağız. Çemberin içinden çıkmamacı oynayacağız arkadaşlar. Tabii ki challenge'larımız da var. Ve herkes hemen bir yer kapsın.
Ananı. Ronaldo hareketiyle uçarım.
Ben buradayım.
Oh kimse.
Bana burası kaldı, başladığım yer.
Of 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 of.
Daha başlamadık oyuna.
Ya daha başlamadık, daha başlamadık. O zaman hemen şimdi yarışma gelsin. İlk yarışmamıza geçelim.
Holle.
Bağırın bağırın duymuyor. Evet, kilim kapacağız.
Ananı.
Herkes en ortaya geçsin. Herkes en köşeye mi? Hasan en ortaya.
Azra buraya çizmiş.
Ortaya.
Evet, yarışmacılarımız 1, 2, 3.
Hayır. Ah be.
Erva kazandı.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Çekmek yok şimdi.
Hayır hile.
Ya. Çekme başlamadı.
Şey varken çekme başlamadı. Hasan'cığım iyi misin?
Aa.
Büyümedim.
Oğlum parmağım gitti lan. Ya ben şöyle yapacaktım, alamadım.
Evet. Şimdi azıcık vakit geçsin.
Biz oturamayacağız.
Çalabilecekler mi?
Öf, bayağı zaman geçti arkadaşlar. Bence artık bizim de sandalye alma zamanımız. Bence artık sandalye challenge'ına geçmeliyiz. Evet bu ses challenge'ımız ne?
Top.
Ne? Top basket mi? Bak.
Sektirme.
Ya.
Bakın şimdi şöyle bir şey var. Arda çok futbolu. Oğlum şerefsiz ağzını bunu. Arda çok futbolu iyi biliyor mu?
Challenge'da çekmek yok.
Arda çok futbol bilmiyor. Şimdi diyorlar sen iyi oynuyorsun falan. Ama top plastik.
Yani biraz zorlanabilirim ben de.
Hadi ben başlayacağım.
Tamam.
Ben sonuncu.
Ben sonum.
Kızlar öncelik.
Başla.
Sen sonum.
Sonum. Sonum.
3, 4.
3. Oha. Oha.
Evet.
Teşekkürler.
Evet sıra bende, kızlar öncelik çünkü.
Ama bu arada bir şey diyeceğim. Diyelim Erva 4 yaptı ya.
Rüzgar gitsin mi? Evet.
Ben de 4 yaparsam, sen de 4 yaparsan, Arda da 4 yaparsak ne olacak?
Bir daha kapışacak. Bir daha kapışacak.
Sen 5 yaptın, bu 6 yaptı. Erva 4 yaptı. Ben de gene 4 yaptım. O zaman ne olacak?
Ya bir daha kapışacaksınız.
Lan oğlum bu ne?
Hayır, sen 6 yaptın. Ben 5 yaptım.
Tamam hadi hadi.
Hayır onunla ikisi bir daha kapışacak.
Şimdi 4 yaptım.
Evet sektiriyorum hem de rüzgar yok. 1, 2, 2.
2. 2.
Rüzgar var.
Oğlum bir rüzgar var. Normal top yok mu?
Rüzgar var, bekle.
Bitti ya. Arda böyle sek. Böyle mesela doğru. Kameraman seni öyle çeksin. Hayır böyle dön.
1, 2.
2.
Ya ikimiz iki.
Kapışacağınız. Şansıma rüzgar da yok. Ama biraz heyecan bastı ya.
Hadi.
1, 2,
3, 3.
3.
Erva kazandı. Hem kilim hem sandalye. Biz yine yerlerdeyiz.
Challenge'ımız
Bir şey diyeceğim.
Evet, Erva sandalyesini alıyor ve yani almalar başladı.
Yine bekleme zamanı. Çalma mı? Çekmede çalmada başlandı.
Oh! <laughs> Yere atladı, ödüm patladı.
Oo, canım çok acıdı. Bu canım çok acıyor.
Şey çalmayacağım.
Ya Arda.
Sen atladın yere.
Şeyleri ben toplayacağım. Cipsleri her şeyi ben toplayacağım. O zaman çalabilirsin.
Merve böyle, ben Merve çekiyorum.
Ya bu arada ben top sektiriyordum.
Bu arada
Böyle sektirdim ama dediğim gibi plastik topla çok iyi sektiremiyorum. Normal top olsa sektiririm.
bence artık atıştırmalık zamanına geçelim.
Bence de.
Evet, şimdi challenge'ınızı söylüyorum.
Challenge değil.
Çalmak bitti mi?
Kapma değil mi?
Hayır.
Kapma.
Yemek yapmak.
Challenge'ı şey yaparak bir tane kek.
Basket atmak mı?
Evet.
Benim.
Sadece bir tane kek kazanıyorsunuz.
Asla. Ha evet. Evet şimdi yemek turundayız arkadaşlar. Daha demin kafamız karıştı. Basketbolu sonra yapacağız. Aha bu arkadaş.
Kafamızı karıştırdı.
Ayağım buraya geçemiyor değil mi? Şöyle.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi o zaman atıştırmalıklarımız gelsin.
Çizgiye mi değecek?
Evet.
Evet.
Arda değmiyor.
Hadi say say. Çizgi.
Ervan senin de değmiyor.
Ayağınız çizgiye değmek.
Merve oraya değil. Sandalyenin olduğu yere.
Çizgiye değmiyor. Evet ortaya.
Sandalyenin yanına gideceksin arkadaşım. Tam herkes ortada. Ben de ortadayım.
Evet. 1, 2, 3.
Aa, Hasan iki şey yok. Sadece bir şey.
Nasıl iki şey yok?
İki şey yok. Herkese 4 tane aldık ya bilerek.
He.
Arda'ya bir tanesini vermek zorundasın.
Hiçbir şey yok.
Hasan ne düşünüyor?
Hangisini versem? Başlattım videoyu.
Ben cipsi koydum ya.
Evet ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Şimdi Hasan bilerek zaten en iyisini seçmek zorunda. Yani keki ya da cipsi Arda'ya ver.
Tamam. Birisinden vereceğim ama şu an harbi hayal kırıklığına uğradım. Vallahi alacağım şimdi ya.
Hasan'ın içinde şöyle tık diye bir ses çıktı.
Arda takas yapak. Ben içinden çok azıcık alayım, açayım. Bir tane alayım, geri paketi sana vereyim. Kabul mü?
Hayır ama kek de sende olmuş oluyor. Hayır, ben olsam kabul etmem.
Al.
Bence hata yaptım.
Arda.
Hata yapmadım.
Onu bana versen bunu alacağım.
Bir şey diyeceğim. Arkadaş Merve abla.
Evet, değiş tokuşlar başlıyor, takaslar.
Lütfen ben bunu yiyemiyorum gerçekten.
Beni gösterir misin?
Arkadaşlar takas. Takas oldu.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben hata yapmadım. Bunun içinde kek gibi bir şey olduğu için karnımı doyurur.
Bence cips daha iyi doyuracağından eminim arkadaşlar. Daha fazla çünkü.
Ama çikolatalar enerji veriyor.
Evet. Ben de yavaş yavaş yiyeyim.
Arkadaşlar ne güzel sandalyesi, kilimi var. Oturacak yer yok ya.
Yok ya, biz orman çocuğuyuz. Bize bir şey olmaz. Karda da çamurda da otururuz arkadaşlar. Ben bir kere çamurda yıkanmış insanım. Evet öyle.
Pis. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Elimiz yerlere değil.
Oo, yer fıstığı ezmesi varmış işte.
Bir peçete meçete bir şey verin.
O yüzden siz
Evet.
Evet, ne yapalım, yerde yiyeceğiz.
arkadaşlar bu arada niye Cheetos'u Arda'ya verdim?
Nerede?
Bunun içinde kekin içinde böyle çikolata gibi bir şey var, bir tat var. Çok güzel o tat. O yüzden biraz da protein ve enerji sağlıyor. Bir de şöyle kek, ekmek gibi bir şey olduğu için karnımı da doyuruyor. Bir de yiyecek çalmak varmış. Ben o yüzden bunun paketini atmayacağım. Böyle yarısını bırakıp paketi kapatıp cebime koyacağım. Cebim zaten geniş.
Benim cebim yok. Ama olsun bağladım.
Açıyorum.
Arkadaşlar bu zaten atıştırmalık. Daha yemek değil. Akşama doğru tabii ki acıkacağız.
Ya ben bunu akşama kadar yemezsem?
Öyle gitti. Ben olsam üfler yerdim. Öyle itlemezdim.
Arda üfle ye.
Sizlerin hepsini bunları yakmakta kullanacağım. Cephanem bunlar benim.
Nasıl yakacaksın onları?
Yakarım.
Yakılır ki onlar çok güzel yakılıyor.
Evet, onlarda yağ olduğu için bir yanıyor var ya. Fena.
Bir kere deneyelim mi?
Benim oya
Hayır ama neyle yakacaksın?
yakar.
Bak bakma.
Belki yanımda çakmak taşıyorum. Ben yanımda çakmak taşıyorum.
Göster.
Gösteremem.
Gerçekten mi?
Şaka şaka.
Ama taşıyordum bir aralar.
Evet, ben cebime sakladım. Cebimde şu an.
Bu arada en sevdiğim cipsi aldım. Yani en sevdiğim derken aralarında en sevdiğim cipsi aldım.
Benim aralarında en sevdiğim buydu. O yüzden Arda'yla değiş tokuş yaptım.
Ben tüm cipsleri severim. Ben yemek seçmem zaten. Ben yemek seçmem. Tüm cipsleri severim. Boş paketi ne yapıyor?
Kanka, Ayba, ben sana bir tane vereyim.
Benim çöp.
Sen de bana bir tane ver.
İşte senin kulağına bir şey söylemek istiyorum.
Ben sana bir tane vereyim, sen de bana bir tane. İstersen sen al içinden bir tane. Değişiklik olsun istedim arkadaşlar. Al.
Wow, bana elementini veriyor.
Heh, yırttım.
Ya oğlum.
Verebilirim.
Evet, sen bana bir tane. Bak çekmek yok Azra. Biz de takas yapıyoruz. Yeah! Ha, güzel.
Evet.
Ya oğlum yan gözüyle bakıyor.
Arkadaşlar hepsinin gözü benim cipsimde.
Tamam, bir şey yok.
He, cips onlar. Ben en köşedeyim. <laughs>
Çekemezsin beni sen ya.
Gözlerimi ikiye böldüm.
Ya yeter.
Şu an ya.
Kendimi... Arkadaşlar hile.
Aynen, hadi böyle.
Ve challenge zamanı.
Ya.
Yeah! Yes be! Evet, basket challenge mı?
Basket challenge değil, ip challenge.
Oo!
İp atlama.
Ben sonum olacağım.
Ben iyi. Evet.
Sondan sonrayım ben.
Sandalye için yarışıyoruz değil mi?
Evet.
Yeah.
Sen daha sandalye kazanırsın inşallah.
Ehe, o biraz zor.
Hasan biz hiç denemeden şurada birlikte oturalım, bunları izleyelim.
Yo oğlum, ben iyi patlıyorum.
İyi sanatla.
Niye biz dönemeden?
Tamam hadi başlıyor.
Ben bir kere Merve ablamı geçtim ki.
Aha. Geçemedim. 98 100 yaptım.
Hayır, bir kere geçtim diyorum.
Aha.
Evet, yengemlerin evinde.
Aha, geçemedim.
Oha, çıplak ayak atıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 2, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52.
51.
Böyle göstermeyeceğim.
Merve korktu.
Arkadaşlar cipsimi bırakamıyorum çalacaklar diye.
Dondurdu.
Astım buraya.
Çalamayız.
Çok
Aa, doğru, challenge'da bir şey alamıyorsunuz. Cipsi yere koymak istemedim cipsi de.
onu istersen boyunu tas kenara tutsam bile çalabilir.
Nimet sonuçta.
Bir şey diyeceğim.
Alabilir. Dolanım.
Ben bu iple hiç atlamadım ya. İlk başta bir kerelik deneme yapıp.
Hayır. Yok.
Maalesef.
Arda da hiç atlamadı.
Evet.
Dur.
Atladım da ilk daha başta şey yaptım da atlamamıştı.
Evet, kaç yaptın?
51.
Oh, 51 yapmış arkadaşlar. 60 yapmam lazım.
52 yetiyor.
Ya 52 yetiyor dost.
Onlar zaten yapamazlar çok.
Ya ben onu geçersem?
Evet, başlıyorum. Şu cips en iyisi ben. Arkadaşım bak, yememe şartıyla.
Yemin ederim ki yemeyeceğim. Yemin ettim.
Çünkü
Yiyemezsin zaten.
nimeti yere koymak istemedim. Başlıyorum o
Aa bir dakika.
Oha Merve çok az bırakmış.
Erva cipsleri almış mıydı? Ya geri vermezse?
Başladım. 1, 2, 3, 4.
Yemin et.
Zaten yarışmadayız, öyle bir şey yok.
Merve, Merve çık. Merve oradan çık.
Oha! Arkadaşlar böceğim.
Ezeyim mi?
Hayır ezme. Dökülmüş de toplayacaktı zaten de. Ay böceğim.
Yine geldi o. Bizim de.
Ay arkadaşlar. Ya ben bunu şunun şeyinden tutup atsam mı?
Merve. Tut.
Vur bir tane ağzına ya. Öldür.
Ya bana peçete gibi bir şey verin.
Bir de zehirlidir.
Bir şey.
Islak mendil al.
İyi o zaman oradan uçuyor o.
Al Merve. Merve.
Uçuyor mu? Uçsun işte. Peçete verin. Arkadaşlar ne kadar cesurum. Oha, tutamıyorum. Çok hızlı.
Merve hadi sene.
Ya çok hızlı.
<laughs> Yapma öyle Merve, yapma.
Kaçtı.
Merve öyle yapma.
Benim yerim... Ay!
<laughs> Bak orada.
Uçtu. Arkadaşlar bir vurdum uçtu.
Orada çiçeğin üstüne geziniyor.
Ne?
Tamam, bir daha buraya gelmez.
Tamam hadi hadi.
Korktu o benden.
Ben almam artık o şeyi.
Bekle.
Bunu çöpe atabilir miyiz?
Merve 24'te kalmıştı.
Tamam. 24'ten devam ediyorum arkadaşlar.
Hadi.
24'ten devam ediyorum.
Aa, burnum kanıyor.
Aa! Güneş çıkmıyor. Arkadaşlar Ervan'ın böyle kanadı için maalesef ki çıkmak zorunda kaldı ama geri girecek çünkü biz iyi kalp. Evet, ben 24'ten devam ediyorum o zaman arkadaşlar.
Prim loading.
Başlıyorum. Ay çok açmışım ipi. 1, 2. Ay 24'ten devam
Evet.
Tamam 26'da.
edecektim. 27, 20.
27.
29 yandı. Bak ben bunun için diyorum, bu atlama ipi değil ya.
Hayır ama rüzgardan oldu ya.
O yüzden. İşte hafif ip olduğu için. Normal benim ip olsa
Arkadaşlar rüzgardan oldu.
hayır.
Bana bir hak daha verebilir misiniz siz?
Hayır, o zaman ben de denemelik yapacağım. Bana ne?
O zaman Hasan deneme yapsın. Ben de bir kez daha atlayayım.
Tamam.
Çünkü rüzgardan oldu.
Bana denemelik verirsen kabul ederim.
Deneme yapsın o da, ben de bir daha atlayayım. Bak arkadaşlar hepimiz daha.
Deneme kabul etmem.
The ses. Sen çok canisin ama biz arkadaşlarımızla konuştuk. Biz arkadaşlarımızla konuştuk. Hasan, arkadaşlar ben yapamadım, elendim. Galiba Erva kazanacak 64'te. Ben daha çok atlarım arkadaşlar da atlayamadım arkadaşlar.
Erva kaç yapmıştı?
64.
64. 50 falan değil mi? 51.
64.
Nasıl 64?
Aa 51 yapmıştı.
51 yaptın sen, değil mi? Bak. Arkadaşlar, şimdi şu ip böyle çok hafif olduğu için rüzgarla orada uçuyor. Ben elimi
Erva sen yerine istersen.
biraz böyle biraz sıkı sarıp ama iki elime de eşit saracağım. Biraz sıkı saracağım ve gergin yap.
İyi misin Erva?
İyi. Aa, bu da çok kısa oldu. Şöyle bir tane atayım. Şöyle de 4 atayım. Şöyle atlayacağım arkadaşlar. Erva sen 51 mi yapmıştın? 1 1 2 3
Kaç oldu ben saymadım.
16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
16.
Beni de geçemedin.
Sen kaç yaptın?
Unuttum.
Sen kaç yaptın?
Ben kaç yaptım?
30'larda falan.
30'larda yaptım.
Bir şey diyeceğim.
Ben kazandım o zaman.
Arda hadi sıra sende.
29 yaptı.
<laughs> Hayır 30'larda.
Yok öyle sandalye verir misiniz lütfen?
Bu arada
Lütfen sandalyeyi getirelim Erva'ya.
Hayır, ben belki 52 yapacağım.
Evet sandalyeyi.
Geçeyim.
Evet, buyur sandalye.
Yok.
52 yapabileceğine emin misin?
Hayır.
İşte.
Arkadaşlar ben biraz acıktım, yiyeceğim yemeğimi.
Birazdan yemek şeyine geçeceğiz arkadaşlar ve challenge'ımıza bak.
1, 2, 3.
Üçte yine.
3.
Ve Erva kazandı zaten.
Sandalyesi de gitti zaten arkadaşlar. Şimdi basketbol challenge'ımıza geçiyoruz. Challenge'da kim atarsa bir tane hamur alacağız arkadaşlar.
Herkes attıysa, herkes atarsa herkes al.
Hamur yiyecek bir şey. Herkes birer tane alacak. Tamam.
Evet.
Arkadaşlar ilk ben başlamak istiyorum. Hemen bir top bas.
Ben ikinci.
Bu arada atmadan bir şey söylemek isteyebilir miyim? Söyle. Evet. Arkadaşlar şimdi buraya seçtiğim ama buraya çok rüzgar vurmuyor zaten. Buralar kapalı. Ağaçlar falan kapatıyor. O yüzden benim topum çok uçmayacak. Seninki uçacak. Rüzgar da böyle geliyor zaten. Yamuk.
Atıyorum o zaman.
At.
Ne dedim?
Ver. Açıyor mu?
Ay sana verdim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Çizgiye basarak mı atacağız?
Evet.
Sen çizgiye basmadın.
Tam bir şey olmadı zaten, atamadı da.
Bastı. Kameralar var. Bastı Hasan. Evet.
Tamam.
Atıyorum.
Basket. Bir hamur Arda'ya.
Oha şöyle bir vurdum.
Tamam, sonra vereceğiz.
Evet Erva at bakalım çizgiye basarak.
Bir hamur Arda'nın var cepte.
Bakalım. Tamam.
Hayır.
Maalesef Erva da atamadı.
1-0. Hasan yanlış yerde duruyor.
Oradan değil, şuradan.
Tam ortada atıyor herkes.
Ama sen çıktın çizgiden.
Hayır.
Hayır, çizgiye basmak zorunda ya, çıkmadı.
İyi de böyle olamaz mı?
Çıkmadı. Ne yapıyor? Olamaz.
He.
Yalancı sayılıyor.
Hayır öyle bilmiyordum.
Bir şey söyleyeceğim. Hasan çok yakın değil mi?
Evet.
Böyle mi duruyor?
Hasan buradan atacaksın.
Çünkü neden? Kova ileriye, bu ileriye geldi.
Hayır, ne alakası var?
Evet.
Bir Arda, Azra bir bakar mısın?
Sen attın böyle oldu.
Bir bizim büyüklüğümüze bakar mısın?
Arkadaşlar böyle bence hile gibi oldu. Herkes birisinin dairesine gelsin oradan atsın.
Ama öyle de elenmiş olur. O zaman elenmiş sayılmayacak.
Ama eşit değiliz. Eşit değiliz ama elenmiş olmayacak.
Tamam o zaman Erva'nın dairesinden atak.
Hayır, Erva'nın ikisinde eşyalar var. Gelin benim daireme.
Hadi gel.
Tamam.
Benimkine gelin, benimkinden daha kuvvetli.
Girli. Girli.
Şu an sayılmıyor değil mi?
Sonlu.
Arkadaşlar saymıyoruz çünkü eşit olsun istiyorum. Herkes sırayla çizgiden atacak.
Tamam. Erva'nın tam durduğu yerden atıyoruz. Atabilirsin Erva.
Erva
Maalesef atamadın.
Hayır ya.
atamadı ve
Ama buradan rüzgar vuruyor.
Evet.
Ben kendi yerime geçebiliyor muyum?
topu alabilir miyiz? Ve şimdi sıra Hasan'da.
Tamam ben atacağım.
Evet, sıra sende.
Ya o kadar kazandım.
Topu al.
Yamağımı.
Evet.
Evet, oradan at bakalım.
Yamağımı. Kesin yamağım.
At. Arda o da atamadı.
Atamadı.
Şimdi yine
Yamağım
Arda'da
Ben yerime
geliyor.
sıra.
geçebilir miyim?
Eski basketbolculardan kim kaldı?
Geçebilirsin.
Arda, acaba senin gibi yapsam mı? Böyle ezeyim mi?
evet, atan yerine geçiyor.
Ne?
Ezeyim mi böyle?
Arda at. Arda da atamadı.
Ya atmayalım lütfen topu.
Hasan. Bir şey diyeceğim.
Yemem.
Kimse alamadıysa başka
Alamayacak.
Bir daha atarız.
bir ödül de mi? Tamam bir daha.
İnşallah Merve atamaz.
Amin.
Yeah!
Atamadı.
Beddua ettiler bana ne?
Birliyim ben bu sefer. Ben birliyim.
Gülüm.
Gösterdiler. Bana ne? Üçüm. Hadi dön.
Evet, atın bakalım.
Dön dön.
Buraya gel, buraya.
Gel geri.
Buradan.
Dur, at.
Bak tam şunun hizası. Evet.
Tamam at.
Tamam hadi. Hasan bir tane hamur alıyor.
Hasan hadi geliyor. Hasan yerine geç.
Amacımız değil.
Amacımız Hammer.
Evet.
Erva da bir tane hamur alıyor.
Erva iki tane almasın.
Alayım mı?
Daha değil.
Alamazsın ki.
Daha hamur almayacağız.
Arda ya. Evet.
Belki sonra.
Arda bir...
Arda da aldı.
Arda da bir tane alıyor.
Ya herkes aldı, ben de almak istiyorum.
Merve. <laughs> Alamıyorsan rezil olursun.
Şimdi atamazsam nerede?
Bakarsın.
Hadi.
Evet.
At, atamadım.
Merve atamadı.
Çünkü böyle atacaksın. Karpuzlama at.
Ben her basketbolda karpuzlama atarım.
Altı diyemez. At kafanı. Hayır kafanı katınca sana geri gelir.
Atamadılar. Ve hamurları verelim. Evet. Hasan bir tane alabilirsin.
Tamam. Ben şunu alayım.
Evet.
Alayım mı? En büyüğü hangisi?
Arda'cığım bir tane alabilirsin.
Şu. En kalın.
En büyüğünü alıyorlar bir de. Erva'cığım alabilirsin.
Bana geliyor. Şu hamurların güzelliğine bak ya.
O kazanmadı.
Evet.
Alamıyorum.
Aa,
Yalnız tadı çok güzelmiş.
Evet. Kim yaptı şeylerini sağ.
pardon.
Hala ellerine sağlık.
Benim annem yaptı, ben yiyemiyorum.
Halama bu videoyu izletin. <laughs>
Merve.
Nerede?
Merve abla.
Ya bakmak istemiyorum.
Ben bir daha öyle yapmayacağım. Günah günah.
Bakmak istemiyorum.
Gel. Al. Al ucundan vereyim.
Ay, hile olur.
Hile.
<laughs> Olsun hile olmaz ha.
Evet.
Hile.
Şaka yap.
Aa şuraya ısırmadım.
<laughs>
Hile.
Verelim mi kız küçük parça?
Bir şey diyeceğim. Ayağım Erva'nın burasına değerse ne olur? Eğlenmiş olur muyum?
Cipsini ver. Birazcık cipsinden ver bari.
Şöyle olsa eğlenmiş oluyor mu?
Cipsini var ya senin.
İki ayağını çıktım ben alıyorsun.
Gitti. Ne olur.
Yemesek ne yapayım?
O zaman bari biraz cipsinden ver.
Cipsimi de yiyelim.
Merve ablamla ne çalacağınız ki?
Bir şey yok bende. Beni itmek istiyor.
Sadece bende var.
Hadi artık şampiyonluğa doğru gidelim.
Ben iki bölümü elime geçirdim.
Atalım birilerini. Acaba arkadaşlar 4 kişi kalarak mı bitecek bu çember? Birilerini atalım. Hadi hep beraber olup Ervan'ın rahatına bak. Biz hepimiz oturamıyoruz. Şunun rahatını bozalım. Sandalyelerini de kilimini de paylaşalım.
Hasan siz oradan. Merve oradan. Bunu alır mısın bu ses?
Paylaşalım hep beraber.
Ben buradan.
Saldırıyoruz arkadaşlar. Aa!
Oo.
Nerede? Ne?
Kilime.
Ben çok bahtsızım. Çok acıdım Merve'ye.
Bana ver.
Hayır bana ver. Ya bana sandalye versene be.
Daha video başlamadı. Ha, başladı mı?
Atalım. Atalım. Atalım Erva'yı atalım.
Eyvah dışarı çıktı. Oturdu çünkü.
Ya! Çıktım sen, çıktım.
Sandalye dışarı çıktı ama.
Hayır.
Ne yapayım, çıkartmasaydın.
Hızlandı.
Hayır.
Oh! İki tane sandalyem var. Bu video sıcak galiba gençler. Arkadaşlar. Vermem. Oh.
Azra gazete yerlerde uçuşuyor.
Erva'yı attı. Arda. Arda dur. Birlik olalım. Vallahi döveceğim.
Elimin dışarı çıktı. Çıktığında sayılır mı?
Ben gerizekalı gibi kaldım öyle. Ne çekiyor?
Dur dur. Hasan al.
Yemin et.
Al.
Ya ama böyle kimler nasıl eğleneceğiz ya?
Hasan'dan bir top.
Evet. Böyle yapmayın ama eğlenmeler olacak.
Hasan'ın da sandalyesi dışarı çıktı.
Yo.
Ama oturmamıştı.
Çıktı ama ben oturmadım.
Sen. Evet.
Öf, eğlenmeler olmuyor ama ya.
Ama sen oturduğun için. Yeee.
Cipsini de bana versene kanka.
<laughs> Merve'nin gel kabul.
Nerede? O kadar sana şey vermiştim.
Zayıfım. Zayıfım, çekiyorlar beni.
Ben böyle 1.31 gerizekalı gibi alamadım onu. Yemek yok.
Ben çok iyi bir arkadaşım.
Bunlar mal. Bunlar mal. Anca cipsten yararlanırlar.
Ben çok iyi bir arkadaşım. 30 tane cips verdim.
Bacağımı da demire çarptım zaten. Oradan kilim mi oynayayım? <laughs> Azra, kameraman, the ses.
<laughs> Ya hayır yok öyle bir şey.
The ses, hile.
Merve bak ne?
Evet, biraz zaman geçirmek zorundayız.
Yedim yemeğimi Merve attım. Onlar kavga etsin. Gelsin ben geri.
Merve kaçtı, Hasan ikinci sandalyesini de aldı.
Oh mis, rahatım ben.
Neyse ben oturabiliyorum.
Kurtuldum sonuçta da ah canım çok acıyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ya bir susar mısın? Benim videom bu. <laughs> Sanki kendisi videosu ya. Arkadaşlar maalesef ki video çok uzun oldu. <laughs> Yoksa biz devam ederdik. Ben daha Arda'yı yollayacaktım. Sonra daha sana.
Ben de sanki olurdum Merve.
Öyle arkadaşlar ama bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atmayı ve görüntülenmeyi çok fazla yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben de bir şey.
Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Abone
Ben de bir şey.